İmamların ilahi güçlerle donatildiği iddiası, Şia'nın en büyük tehlikesi imamlarını abartması değil, ilahlaştırmasıdır. Bak açık söyleyeyim. Bu başlık, Şia'nın şirk çukuruna en dik düştüğü yerdir. Çünkü iddiaları öyle uçuk ki, normal bir Müslümanın duyunca bu nasıl din dememesi imkansız. Başlıyoruz. Şia diyor ki, İmamlar masumdur. İmamlar günah işlemez. İmamlar gaybı bilir. İmamlar evreni yönetir. İmam olmasa Allah bilinmezdi. Ve final darbesi, İmamların nuru peygamberden bile üstündür. Bu cümleleri arka arkaya koyunca ortaya çıkan tablo şu: İmam, peygamber, melek, tanrısal güç. Bu ne biliyor musun? Allah'ın yetkilerini on iki kişiye dağıtmak. Kur'an ne diyor? Gaybı yalnız Allah bilir. En'am yetmiş üç. Şia ne diyor? İmam gaybı bilir. Yani Allah'ın tekelindeki bilgi imamla paylaşılıyor. Bu şirk değil de nedir? Kur'an ne diyor? Allah dilemeden kimseye fayda veya zarar veremezsiniz. Şia ne diyor? İmamlar dilerse şifa verir, dilerse musibet gönderir. Yani Allah'ın kudreti imam tarafından yönetiliyor. Bu nasıl akıl? Kur'an ne diyor? Peygamber bile yarını bilmez. Ahzab elli. Şia ne diyor? İmamlar geleceği bilir. Yani peygamberin bile sahip olmadığı yetkiler imama verilmiş. Bu nasıl Ehl-i Beyt sevgisi? Bu Ehl-i Beyt'e yapılabilecek en büyük hakarettir. Bir de şu saçmalık var. İmamların nuru Adem'den önce yaratıldı. Hangi ayette? Yok. Hangi hadiste? Uydurma. Kaynak? Molla kitapları, rüyalar, menkıbeler. Şimdi yüzleşelim. Eğer imamlar gerçekten masum, gaybı bilen, ilahi nur taşıyan, evreni idare eden varlıklarsa, peygamberlik makamı bu imamların seviyesinin bile altında kalıyor. Peygamber hatasız değil ama imam hatasız, öyle mi? Peygamber gaybı bilmez ama imam bilir, öyle mi? Peygamber öldü, imam yaşıyor, öyle mi? Bu tam anlamıyla peygamberliği devre dışı bırakıp imameti ilahlaştırma projesidir. Peki Ali, Hasan, Hüseyin ne dedi? Onlar Kur'an'a sarıldı, tevhide sarıldı, kendilerini ilahlaştıranlarla mücadele etti. Sırf Ali'yi yüceltmek için Ali'ye iftira etmek, işte Şia'nın trajedisi budur. Allah'ın kul dediğine ilahi güç sahibi varlık demek. Allah'ın peygamber bile bilmez dediğine imam bilir demek. Allah'ın ben bilirim dediğine imam bilir demek. Bu bir inanç değil, tevhidin iptalidir. Kısacası, Şia'nın imameti Kur'an'ın imameti değildir. Şia'nın imamı Kur'an'ın anlattığı insan değildir. Bu doktrin, Allah'ın yetkilerini insanlara devreden bir şirk sistemidir.